Fanatik. Galatasaray İngiltere'den transfer yapıyor. Süper Lig'de lider durumda bulunan Galatasaray'da devre arası için transfer çalışmaları başladı. Sarı Kırmızılı ekipte teknik patron Okan Buruk'un raporları doğrultusunda takviyelerin yapılması bekleniyor. İşte detaylar. Soldan Aziz Behiç geliyor. Galatasaray savunmanın solu için harekete geçti. Sarı Kırmızılı kurmaylar sezon başında Dundee United'a transfer olan Aziz Behiç'i kadrosuna katmak için çalışmalara başladı. Bu sezon sol kanattan beklenen verimi alamayan Galatasaray hem tecrübesi hem uygun maliyeti hem de Türk pasaportu nedeniyle bu oyuncuyu tercih etmiş durumda. Galatasaray'ın sezon başında Aziz Behiç'i bedelsiz transfer edip 2024'e kadar kontrat imzalayan Dundee United'a 400.000 euro bonservis teklif edip, bu transferi imzaya dökmeye çalıştığı ifade ediliyor. Ülkemizde Bursa, Başakşehir, Kayseri ve Giresun formaları giyen, Avustralya ile Dünya Kupası'nda da oynayan 32 yaşındaki futbolcunun da Galatasaray'a gelmeye hazır olduğu öğrenildi. Katar'da boy gösterdi. Ülkemizde daha önce Bursaspor formasını giyen ve TC vatandaşlığı bulunan Aziz Behiç, 2022 Dünya Kupası'nda Avustralya adına ter döktü. Tecrübeli futbolcu yeniden Türkiye'ye dönmek istiyor. Torreira idmana katıldı. Yarınki derbi öncesi hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da dün akşam yapılan idmana Uruguay'dan dönen Lucas Torreira da katıldı. Antrenmanın ilk bölümünde takımla çalışan yıldız oyuncu sonrasında adaptasyon amaçlı koşu çalışması gerçekleştirdi. Gomis bir ilkin peşinde. Galatasaray'ın tecrübeli Fransız golcüsü Bafetimbi Gomis, sarı kırmızılı forma ile Fenerbahçe ve Beşiktaş'a karşı henüz gol atmış değil. 37 yaşındaki Gomis, ister ilk 11'de isterse de sonradan oyuna girip yarınki derbide Fenerbahçe'ye karşı ilk gol sevincini yaşamak istiyor. Başarılı golcü, bu sezonki performansını bu şekilde taçlandırmayı planlıyor. Beklenen oldu, derbi Meler'in. Süper Lig'de haftanın hakemleri açıklandı. Merkez Hakem Kurulu beklendiği gibi Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanacak derbiyi Halil Umut Meler'e verdi. Meler son olarak Trabzonspor-Fenerbahçe maçında düdük çalmıştı. Stoper transferi geliyor. Ross'un sakatlığı sonrası stoper bölgesine transfer yapılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Talksport'tan Morico Andres Luna Aröstegi'nin haberine göre Galatasaray, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Wolverhampton'da forma giyen Yerson Mosquera ile ilgileniyor. Haberde Sarı Kırmızılıların 21 yaşındaki savunmacıyı kiralamak istediği belirtildi. Mosquera'nın İngiliz ekibiyle 2026 yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. Kolombiyalı stoper 2021 yazında Wolverhampton'a 5 milyon euro bedelle transfer olmuştu. Yaz transfer döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelen 21 yaşındaki oyuncu bu sezon İngiliz ekibinde 4 maçta görev aldı ve 309 dakika sahada kaldı. Takvim.
TRT Spor. Haftanın dev maçı. Spor Toto Süper Lig'in 18. haftası dev bir maça sahne olacak. İki ezeli rakip Fenerbahçe ile Galatasaray yarın Kadıköy'de karşı karşıya gelecek. Saat 19.00'da başlayacak mücadele, TRT Radyo 1'den naklen yayınlanacak. Ülker Stadında oynanacak ve saat 20.00'de başlayacak müsabakayı hakem Halil Umut Meler yönetecek. Meler'in yardımcılıklarını Mustafa Emre Eyisoy ile Süleyman Özay yapacak. Süper Lig'de çıktığı 16 maçta 11 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 yenilgi yaşayan Sarı Kırmızılı ekip, topladığı 36 puanla liderlik koltuğunda oturuyor. Oynadığı 16 maçın 11'ini kazanan, ikisinde berabere kalan ve 3'ünü kaybeden Fenerbahçe ise hanesine yazdırdığı 35 puanla ikinci sırada yer alıyor. Son 6 maçını kazandı. Süper Lig'deki son 6 maçından galibiyetle ayrılan Galatasaray, Kadıköy'de istediği sonucu alarak zirvedeki yerini korumaya çalışacak. Ligdeki son 7 maçında mağlubiyet yaşamayan Sarı Kırmızılı ekip, son 6 karşılaşmasını da kazandı. Bu kulvarda son yenilgisini 10. haftada Yukatel Kayserispor karşısında yaşayan Sarı Kırmızılılar, bir sonraki hafta Corendon Alanyaspor ile berabere kaldı. Galatasaray, daha sonraki 6 maçında ise sırasıyla VavaCars Fatih Karagümrük, Beşiktaş, Medipol Başakşehir, İstanbulspor, Demir Grup Sivasspor ve Ankaragücü'nü mağlup etti. Sarı Kırmızılı ekip, galip geldiği son 6 maçında 17 kez rakip fileleri havalandırırken, kalesinde ise 4 gol gördü. Sakatlığı geçen Icardi forma giyebilecek. Galatasaray'da Arjantinli yıldız futbolcu Mauro Icardi, görev verilmesi durumunda Fenerbahçe derbisinde sahadaki yerini alacak. Sarı Kırmızılı takımın 30 Kasım'da yaptığı antrenmanda geçirdiği sakatlık sonrası adalesinde ikinci derece kas hasarı ve zorlanma tespit edilen Arjantinli futbolcunun tedavisi tamamlandı. Tedbir amacıyla 17. haftadaki Ankaragücü maçında oynatılmayan Icardi'nin derbide görev alması bekleniyor. Galatasaray'da sarı kart cezaları biten Sacha Boey ve Sergio Oliveira ile anneannesinin vefatı dolayısıyla gittiği Uruguay'dan dönen Lucas Torreira da derbide forma giyebilecek. Sarı Kırmızılı ekipte tedavilerine devam edilen Kazımcan Karataş, Emre Taşdemir ve Matias Ross ise derbinin kadrosunda yer alamayacak. 4 oyuncu ceza sınırında. Galatasaray'da Fenerbahçe derbisi öncesinde 4 futbolcu sarı kart sınırında bulunuyor. Sarı Kırmızılı futbolcular Abdülkerim Bardakçı, Kerem Aktürkoğlu, BarışAlperYılmaz ve Dries Mertens, derbide sarı kart görmeleri durumunda cezalı duruma düşüp, 19. haftadaki Atakaş Hatayspor maçında forma giyemeyecek. Ligde üst üste aldığı Bitexen Giresunspor ile Trabzonspor mağlubiyetlerinin ardından sırasıyla Hatayspor ve Antalyaspor galibiyetleriyle yeniden çıkış yakalayan Fenerbahçe, söz konusu süreçte liderliği kaptırdığı Galatasaray'ı yenerek yeniden zirvede yer almayı amaçlıyor. Teknik direktör Jorge Jesus yönetimindeki Sarı Lacivertli ekip, derbi öncesinde 35 puanla Galatasaray'ın 1 puan gerisinde ikinci sırada yer alıyor.
Tek eksik Pedro. Fenerbahçe, Galatasaray derbisinde bir oyuncusundan yararlanamayacak. Sarı lacivertlilerde sakatlığının ardından bireysel çalışmalara başlayan Pedro dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Sakatlığını atlatan ancak maç eksiği bulunan Luan Peres'in ise kadroda olup olmayacağına teknik heyet karar verecek. Sınırda iki isim. Fenerbahçe'de derbi müsabakası öncesi iki oyuncu sarı kart ceza sınırında. Sarı lacivertlilerde Miguel Crespo ve Ferdi Kadıoğlu, kart görmeleri durumunda cezalı duruma düşecek. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.